Samandağ'ın güzelliklerini, kültür mozaikini, kardeşlik sevgisini yıllarca beraber yaşamış olan Samandağlıların İskenderun'da ve sevgili İskenderunlu hemşerilerimizle beraber yaşıyor ve yaşatıyoruz. 30 Mart seçimleri dolayısıyla her Şubat ayında yapmakta olduğumuz geceyi bugüne sarkıtmış bulunuyoruz. Seçimlerin ülkemiz Hatay ve İskenderun'a hayırlı olmasını dileriz. Seçilmiş olan belediye başkanlarımızı kutluyor ve başarılar diliyoruz. Gecemize katılan kendisine büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletip bir an önce bu vesileyle derneğimize, gecemize katkı yapan Cemil Kirmit'e, Sayın Babacı'ya, Sayın Sami Yıldız'a, Temizan Şarküteri Yahya Er Yılmaz'a, bağlı Güzellik Salonu. Evet, Onursal Başkanımız gönderdiler. Onu sizlere okumak istiyoruz.